Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Alinur Aktaş haftanın ilk günü Fethiye Dörtçelik HUZUREVİ'NDE ziyarette bulundu. Huzurevi sakinleriyle buluşan Başkan Aktaş bahçede onlarla sohbet etti. Şarkı ve türküler söylendi. Başkan Aktaş da eşlik etti.
Taşlar gibi eski dostlar, eski dostlar.
Şarkılar söyledik, şiirler okuduk. Onlarla beraber eğlendik. Onların heyecanına ortak olmaya çalıştık. Büyüklerimizin e, zihnini, beynini dinlendirmek, olası hastalıklarıyla mücadele etmek adına da arkadaşlarımızın büyük bir gayreti var.
Yaşlı vatandaşlar için Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin yeni projelerini de açıkladı Başkan Aktaş.
Ayrıca yarın Yaşlı Engelli Destek Hizmetleri Projesi'ne üç mobilize ekipiyle Mayıs ayı itibariyle başladık. Huzurevi Şube Müdürlüğü tesislerinde kalan, yaşlarımızın dışında evinde kalan yaşlarımıza yönelik destek projelerimiz de başladı.